Milan Skriniar konusunda Fenerbahçe bir türlü beklediği aşamayı kaydedemiyor. Bir yandan Jhon Duran transferini kovalayan Sarı Lacivertliler, Slovak stoper için frene basmış gibi de görünüyor. Hatta Skriniar'a alternatif olarak görülen Andreas Christensen konusundan da vazgeçilmiş gibi. Çünkü Danimarkalı stoper herkesi reddediyor. Barça'da kalmayı umuyor. İddialara göre Christensen kendisi için teklifte bulunan hem Juventus'u hem de Suudi Arabistan kulüplerini çoktan reddetti. Sakatlık kabusunun üstesinden geldikten sonra, Hansi Flick'in güvenini kazanmayı umuyor. Çok yönlülüğü sayesinde geniş alanda oynayabilen Danimarkalı oyuncu F C Barcelona'da forma bulacağına inanıyor.